Rızasını kazanmak. Allah'ın rızası neredeyse onu yaparız. Susmak gerekirse susarız. Sükût da ibadettir. Uyku gerektiği zaman uyuruz. Gündüz vallahi giderim, mışıl mışıl uyurum. Peygamber Efendimiz kaylule uykusu yapmış, sünnettir diye uyurum. Uyku da ibadettir. Süt içerken Peygamber Efendimiz süt içmeyi severdi diye sünnet niyeti içerim. Süt içmek de efendim ibadet olur. Sükûtum da ibadet olur. Uykum da ibadet olur. Yani bizim yolumuz Allah'ın rızasını kazanmak. Rızası neyse onu yapmaya çalışırız. Hizmetse hizmet, uzletse uzlet. Efendim susmaksa susmak, konuşmaksa konuşmak, kavgaysa kavga. Benim dediklerimi dinlemeyin, kendi aklınızı kullanın, basiretinizi kullanın. Kur'an-ı Kerim'i açın, Kur'an-ı Kerim'i kendinize rehber edinin. Ben Kur'an'a aykırı bir şey söylüyorsam dinlemeyin. Ben Resulullah'ın sünnetine aykırı bir şey söylüyorsam yapmayın. Ama başkası da söylüyorsa onu da dinlemeyin. Hesap sorun. Hesap sorun. Niye sen Kur'an'ı hakikatle alay ediyorsun diye hesap sorun. Çünkü birçok insan hesap sorulmadığı için şımarıyor. Çünkü sen hata edersen seni kılıcımızla düzeltiriz ey emir el müminin diyen insanlar kalmadığı için bazı insanlar şımarıyor.